Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X oynayacağız. Şu son gelen Steampunk güncellemesindeki legendary'leri kolay bir şekilde elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bunun için tam 1 milyar coin kastım. Umarım elde edebiliriz. Ben de çok merak ediyorum. Hemen oyunumuza geçelim. Şimdi gençler, ilk olarak petlerimi göstermek istiyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kullandığım takım bunlar ve görmüş olduğunuz gibi iki tane Dark Matter Spider var arkadaşlar elimde. Ve yaklaşık 3 milyar gücündeler. Bunlar için 2 milyar coin harcadım arkadaşlar ve görmüş olduğunuz gibi 20 tane pedim var sadece. Bütün fuse'ları denedim arkadaşlar. Tüm kombinasyonları denedim. Maalesef sadece 2 tane yapabildim. Şimdi shop'a gidelim arkadaşlar ve shop'ta egg açacağız sizinle beraber ama şuradaki son yumurtanın legendary'lerini almaya çalışacağım ama buradan açmayacağım arkadaşlar bu coin'leri. Bu coin'leri bir önceki güncellemede gelen egg üzerinde deneyeceğiz. Evet, şimdi 1 milyar coin'imizi burada harcayacağım arkadaşlar. Çünkü buradaki petleri fuse metotlarıyla birlikte kullanarak daha kolay bir şekilde legendary elde etmeyi planlıyorum. Önce tabii ki lucky'lerimizi kullanalım. Yani şanslarımızı kullanalım. Gençler, yumurta açma işlemi bayağı bir uzun sürdü. Şurada 400 milyon harcadıktan sonra baktım paranın biteceği yok. Bayağı bir 40 dakika falan geçti hatta. Sonra buraya geçtim <laughs> arkadaşlar. Golden'da bitirmeye çalıştım. Yani siz de 1 milyar kasarsanız bence direkt gelin Golden'da kasın. Çünkü para çok oluyor öyle olunca. Şimdi gençler, fuse taktiklerimizi deneyeceğiz. Tabii ki ben hepsini Rainbow'a çevirdim. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi hiç Golden veya normal yok. Hepsini Rainbow'a çevirdim arkadaşlar. Rainbow'la uğraşacağım çünkü diğerleriyle uğraşamayacağız. Önce şu takımımı bir çıkartayım. Keşke All Küp olsaydı ama yok maalesef.
Belki ilerleyen zamanda getirirler. Zaten şu an elimizde 3 çeşit pet var arkadaşlar. Bir tanesi Rainbow Happy Computer. Bunlardan 12 tane birleştirirsek arkadaşlar Legendary geliyor diye biliyorum. 6 tane birleştirirsek ikinci yani kötü olan Legendary geliyor diye biliyorum. Bunlardan 12 tane birleştirirsek kötü Legendary geliyor diye biliyorum. Zaten daha düşük birleştirirsek daha kötü petler geliyor. Ama şunlarla ilgili herhangi bir, yani kedilerle ilgili ya da bu kedi değilmiş, Cyber Fox'muş. Bunlarla ilgili henüz elimde bir veri yok arkadaşlar. Deneyeceğim yani her türlü, artık ne çıkarsa şansımıza. Şimdi önce bildiğim yöntemden başlayalım. Bakalım doğru mu yani. Bundan 12 tane birleştirirsem Legendary gelmesi gerekiyor. Bakalım gelecek mi? Geldi. Oğlum kötü geldi ama. Abi kötü Legendary çıktı ya. İyi Legendary çıkması gerekmiyor muydu? 6 tane birleştirince ne olacak? Epic geldi. Abi bunun fixlediler mi? Ne yaptılar ya? 12 tane birleştirmiştim ben dün arkadaşlar. İyi Legendary gelmişti. Şu an kötü Legendary geldi. Sinir oldum. O zaman bunu da mı değiştirdiler? Bundan 12 tane yapınca gelmeyecek o zaman. Bir deneyelim bakalım. Evet ya abi çıldıracağım ya. Bir daha deneyeceğim. Evet bunlar değiştirmişler ya. Bir 12 daha deneyelim. 10 mu denesek? 11 deneyeyim. Ha, Legendary geldi. Tamam bir dakika, çok fazla yapmayalım. 11 tane yapacağız galiba. 11 tane. 11 tane bir daha deniyorum arkadaşlar. Lan oğlum gelmedi. Random mu çıkıyor acaba? 10 tane deneyelim. Gene gelmedi. Abi ne yapalım ya? 9 tane deneyelim. Evet yine gelmedi arkadaşlar. Ben 11 tane denemeye devam edeyim o zaman. Yok, 11 tane deneyelim. Evet Legendary geliyor arkadaşlar ama yani çok nadir geliyor artık. %20 mi %30 şansımız mı var bilmiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz gibi 2 tane yakaladım. Sabitlememişler arkadaşlar bunları tabii ki. Aha Legendary geldi. Aha bir dakika. Oğlum eski Legendary geldi ya. <laughs> Beklemediğimiz bir Legendary geldi. Neyse 11 tane bir daha deneyelim bakalım. Yine başka bir şey geldi ya. 7 tane deneyelim. Evet 7 tane de Legendary yakaladım. Şu kedi geldi arkadaşlar. Kötü olan Legendary geldi. Bir tane daha 7 tane deneyelim. Bakalım 7'de sabit mi? Değil arkadaşlar ya. Sabit değil. Yani random çıkıyor da rastgele çıkıyor yani, artık şansınıza ne çıkarsa. Şimdi şu kedilerle falan oynayalım arkadaşlar biraz. Mesela 2 tane bundan birleştirip gerisini bundan birleştirsek ne oluyor? 12 tane birleştirdim. Aha Legendary geldi. Ha, ama kötü Legendary geldi. 12 tane mi deneyelim, 6 tane mi deneyelim? 12 tane deneyelim mi?
Abi başka bir şey geldi. Şöyle tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Oğlum hepsini çıkarttım. Bakın şimdi 11 tane fuse'leyince bu sürekli geliyor. Bunun formülünü yakaladım. Bu pedin adı ne bu arada? Bakacağım bir. Şu Mining Hole arkadaşlar 168 milyon aslında güzel. Belki bunları birleştirerek bir legendary falan elde edebilirim. Şöyle 11 tane birleştirmeye devam edeyim. Ya bunun formülünü çözdük de diğerlerinin formülünü niye çözemedim ya? Bu kesin arkadaşlar ya, 11'de %100 geliyor. Şimdi şöyle bir formül var gibi arkadaşlar. Şimdi bu crocodile'lar nerede? Yok mu lan? Ha şu. Bir dakika, epic. Tamam, şundan bir tane koyuyorum arkadaşlar. Bakın şu fish'ten bir tane 490 milyonluktan bir tane koyuyorum. Şu crocodile'lardan da 3 tane koyuyorum. Ondan sonra geriye kalanları şöyle kötü pet koyacağım arkadaşlar. Şöyle kaç tane oldu? 9 tane oldu. 10, 11 diyelim. Bakalım böyle legendary geliyor diyorlar arkadaşlar. Bakalım gelecek mi? Aha geldi. Oo abi geldi gerçekten. Lan başka yok elimde ya. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar legendary geldi. Formülü gerçekten çözmüşler o zaman. Bir daha denemek istiyorum ama başka kalmadı elimde ya. Şundan bir tane var da Crocodile'dan kalmadı. O zaman şundan iki tane koyalım. Bir tane eksik koysak mesela. Ondan sonra geriye kalanını bundan koyacağım. Bunu 11 11 mi yapalım arkadaşlar? 11 deneyelim. Bakalım olacak mı? Oldu. Oha abi bu da oldu. İki tane aldım şu anda. Galiba olayı çözdüm ben. Bir dakika. Lan oğlum şey kalmadı elimde ya. Şunlardan kalmadı. Şunun 4 tane fuse'lersem rainbow olur mu acaba? İnşallah olur. Olmazsa elimizde patlayacak gibi görünüyor. Oldu mu? Aha oldu. O süper arkadaşlar. Şimdi bir bundan. 2 tane bundan koymuştum demin. Galiba 2 tane bundan koymuştum. E, G, ya abi bundan da kalmadı ki elimde. Gerisini bundan koyacağım ama yok. O zaman onun yerine bir tane daha bundan koyayım. 9'muş gibi oluyor. Oldu galiba. Bir deneyelim bakalım. Oldu. Abi ben formülü galiba çözdüm arkadaşlar şu anda. 3 tanesini de yakaladım görmüş olduğunuz gibi. Of, ama maalesef formülü geç çözdük ya. Elimizde pet kalmadı abi, <laughs> neyse. Şimdi elimde kalanlarla bir şeyler denemek istiyorum ama elimde hiçbir şey kalmadı ki arkadaş ya. Bence arkadaşlar şunu ve şu üçünü birleştirirsem acaba gelir mi? Lan gelmedi galiba. Ya abi kötü kötü legendary geldi ya. Zaten elimde olan bir şey geldi şu anda. Sinir oldum. Başka bir şey kalmadı arkadaşlar elimde. Şunu, şunu, şunu ve şunu birleştirirsem ne olur acaba? Bir dakika. Şimdi bir tane bundan koyuyorduk. İki tane bundan koyuyorduk. Bir tane böyle iki tane oldu diyelim. Olmayacak galiba arkadaşlar ama şöyle şunları da yanına yapıştırmaya çalışayım. Belki çıkar bir şeyler.
Evet, kötü legendary geldi. Tamam, 3 tane kötü legendary'yi birleştirirsek bir tane iyi legendary çıkıyor diye biliyorum. Yani bu örümcek olan çıkacak diye biliyorum. Bakalım olacak mı? Oldu. Oo, çok iyi. O da oldu gençler. Hemen ona da bakalım. Evet, dördüncüsü de görmüş olduğunuz gibi geldi. 4 tane legendary elde edebildim. 1 milyar para harcadım. 4 tane legendary çıktı sadece. Abi rainbow ama en azından. Yani iyi mi kötü mü bilmiyorum. 1 milyar para harcadık ya. Şaka gibi gerçekten 1 milyar para harcadık ve 4 tanecik elde edebildim şu anda. Çok sinirliyim. <laughs> Şimdi ben bu 4 taneyi ne yapayım arkadaşlar? 4 taneyi şeye koysak 12 saat mi beklemek zorunda kalacaktık? Bir bakalım. 12 saat yani artık uyuyacağım, yatacağım, kalkacağım. <laughs> Bakacağım olmuş. Öyle olacak gibi görünüyor. Şu anda bir tane denemelik koymuştum arkadaşlar. Bunu o yüzden 5 gün duruyor orada öyle. Yanlışlıkla koyduk. Şimdi bunu böyle, evet 12 saat olur. Şu an saat 8'se sabah 8'de alırım gibi görünüyor. Bence koyalım gitsin ya. Ne olacak, bir şey olmaz. Tamam, 12 saat sonra alacağım arkadaşlar o pedi oradan. İsterseniz 4 tane koyun, isterseniz her birini birer tane koyun. 5 gün bekleyin, 4 tane birden güzel pediniz olsun. Ama 5 gün beklemek zorunda kalacaksınız. O biraz sıkıntı. Artık tercih size kalmış arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.